Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir araba alım serüveniyle birlikteyiz. İstanbul'dan Zonguldak Alaplı'ya araba bakmaya gidiyoruz. Şu anda geldik. Alaplı'ya geldik. Alaplı'nın girişindeyiz. Bakacağımız araba Renault Megane iki bin on sekiz Renault Megane. Fiyatı bize biraz uygun geldi. Gidip bakalım, arabayı inceleyelim. Beğenirsek, farklı bir sıkıntı çıkmazsa arabamızı alacağız. Evet arkadaşlar, aracımız burada. Gördüğünüz gibi Ali Bey biz gelmeden önce aracımızı yıkıyor. Evet, Ali Bey'i görüyoruz. Güzel bir şey, ne güzel. Biz gelmeden önce aracımızı yıkıyor. Her tarafına güzelce bakabilelim diye. Çok güzel. Birçok araba satıcısı bunu yapmıyor ama Ali Bey buna dikkat ediyor. Telefon açtık. Telefonumuza cevap vermedi biraz önce. Ama şu an arabayı yıkıyormuş. Ondan dolayı cevap verememiş. Şu an arabamız yıkanıyor. Bugün Ali Bey'in Megane'ına bakıyoruz. Megane iki bin on sekiz model, otuz beş bin kilometrede. Ee, aracı biz internetten bulduk. İstanbul'dan geldik. Zonguldak'tayız. Ee, fiyatı bize biraz uygun geldi. Bakalım anlaşabilirsek inşallah alacağız. Ee, Ali Bey, biraz arabadan bahsedebilir misiniz? Arabanın neyi var neyi yok?
Araba iki bin on sekiz model, otuz beş bin kilometrede. Ee, değişen olarak sadece bir kaputu var. Onun dışında önden kazasından dolayı iki çamurluğunda boya var. Harici hatasız. Dediğim gibi garaj arabası. Burada kilometresi düşük modeline göre. Joy paket.
Giriş paketi oluyor değil mi? Joy paket, giriş paketi.
Evet. En düşük, en boş paketi. Ee, yani onun dışında bir boya değişen herhangi bir kusuru bir şey yok. Yani arabayı eksperde sizin görmeniz daha iyi olacak. Ama şu an yani araba için söyleyebileceklerim bunlar. Ekstra olarak bir şey yok araçta.
Ekstra siz herhangi bir şey taktırmadınız.
Sadece yok. Sadece e, sisleri, farları, uzun kısaları L E D olarak xenonlar var. Onun dışında ekstra olarak araçta bir şey yok.
Önünde kaput değişti.
Varsa evet.
Bir de çamurluklarda boya var.
Evet.
Onun dışında herhangi bir değişen boya yok. Arka taraflarda herhangi bir şey yok.
Yok, hayır.
Kilometre orijinal. otuz beş bin kilometrede.
Kilometresi orijinal. Ben zaten kendim sıfır sayılır. iki yüz yetmiş kilometrede aldım.
Evet.
Bu kilometreyi kendim yaptım. otuz beş bin tamamını kendim yaptım. Çoğu uzun yolda yapıldı. Şehir içi neredeyse hiç kullanılmadı araba. Yani yüzde doksan dokuzu uzun yolda. Düzce, Akçakoca.
Ee, Ankara, İzmir.
İzmir'e de gidip geldiniz.
Yani köy yolu görmedi araba. İzmir'e, Muğla'ya, ee, yani Ege tarafına çok gittik biz. Burada yine Alapa'da mermer işi yapıyoruz.
Evet, mermerli tarafında.
Ondan dolayı evet, o taraflarda aynen.
Asfaltta yani, araba asfaltta. Yol görmüyor.
Köy yolu görmedi araba.
Ali Bey, özel değilse satma sebebiniz de söylemede sakınca var mı?
Yo, estağfurullah. Ben düğün yapacağım. Bu sene içinde Allah nasip ederse bu sene yetiştirmeyi düşünüyorum.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ondan dolayı sağ olun, sağ olun. Ondan dolayı arabayı artık yeni sahibine teslim etme zamanı geldi.
İnşallah size nasip olur abi. Başka söyleyeceğiniz herhangi bir şey var mı? Ekstra bir şey var mı?
Ekstra bir şey yok. Ben aldığımdan beri bana hiç bir masraf açmadı. Aldığım günden beri biniyorum yakıtını atıp. Allah'a şükür.
O zaman biz şöyle bir üstünkörü bir bakalım araca.
Bakın, bakın.
Bir bakalım ee, sağına soluna. Ee, sonra uygun olursa gidip ekspere gösterelim. Herhangi bir şey çıkmazsa da notere gidip satışını yapalım.
Tamam, inşallah.
Tamam, bir bakalım arabamıza, bir bakalım. O hasarlı yerlerine bir bakalım. Ön taraftan başlayalım. Evet, kaputu açalım. Kaldırmadan önce, e, Ali Bey kaldırmadan önce. Arkadaşlar aracımızın e, kaputu değişti. Önden e, hafif bir kazası var. E, yaklaşık yirmi bir bin liraydı değil mi?
Evet, evet,
yirmi bir bin liralık bir kazası var. Ön kaput değişti. E, tampon, çamurlukla, çamurluk ve sağ çamurlukta işlem var. Aracımızın hasarı bu kadar. E, bu zaten değişmişti. Orijinaliyle değişti.
evet.
Çamurlukta bunlar zaten plastik.
Kaput orijinal çıkma. Sıfır kaput değil.
Orijinal çıkma, ha, orijinal çıkma kaputla değişti.
Orijinal çıkma kaput.
Çamurluklar zaten bunlar da plastik.
Plastik aksamlar da orijinal. Yani kazada bu tampon, farlar, panjur hepsi onlar orijinal fabrikasyon parçaları. Onlar dahi değişmedi.
Evet, onlar değişmedi.
Yani kaza öyle bir ağır bir kaza değil.
Değişen tek parçası bu değişen. Tek parçası bu.
Evet.
Evet, baktığımız zaman güzel duruyor. Burada bir ufak bir şey var. Zaten bu işlem görmüştü. İşlem görmüştü.
Evet.
Burada tırnak kırılmış galiba. Burada tam oturmamış plastik olduğu için.
Plastik, plastik aksam. Onlar tabii dört dörtlük çıkmadı.
Burada bir çatlama olmuş. Olabilir. Ee, buradan zaten kazalı olduğunu biz biliyoruz bu arabanın.
Evet.
Plastikte burada bir çatlak var. Bir bakalım şöyle başka sağında solunda bir şey var mı? Gördüğünüz gibi yan tarafta herhangi bir sıkıntısı yok aracımızın. Gamze küçük herhangi bir şey yok.
Bir bagaj açmamızda sakınca var mı abi?
Yok estağfurullah, açalım.
Açabilir miyiz? Bir bakalım bagajımıza. Evet. Megane'ların zaten geniş bir bagajı var. beş yüz litre bagajı var. Stepnemiz duruyor değil mi? Step.
Orada tüp var.
Heh, tüp var.
Stepne içeride muhafazalı şekilde duruyor.
Evet. Aracımız tüplü olduğu için tüp var burada.
Simit L P G var. İşli ruhsata.
Simit L P G'miz var. L P G'yi siz taktırmıştınız değil mi?
Biz taktırdık. Aldığımız gün taktırdık.
Zaten iki yüz yetmiş kilometrede almıştınız.
Ruhsata işlendi. Muayenesi yeni. Daha Ramazan ayında, Ramazan ayında tabii Ramazan'da yapıldı muayenesi de.
Daha iki yıl var muayenesine yaklaşık olarak.
Evet.
Ee, bunlarda tek egzoz var.
Evet.
Park sensörlerimiz var. Geri görüş kamerası yok değil mi? Bunda kamera yok.
Yok, geri görüş yok.
Herhangi bir çizik yok arabada. Evet. Arabada fiyat kırılabilecek hiçbir şey yok Ali Bey.
Zaten biz size her şeyi söyledik buraya gelmeden.
Evet. Zaten aracın arkasında herhangi bir şey yoktu Ali Bey. Bize kefil oldu zaten. <clears throat> Herhangi bir şey, arabada herhangi bir şey çıkarsa ben dedi masrafınızı karşılayacağım dedi. Ekstra paranızı da vereceğim dedi. İşte dediğimin dışında herhangi bir şey çıkarsa dedi, ben arabama kefilim dedi. Ali Bey arabasına güveniyor.
Aynen öyle.
Gördüğümüz kadarıyla zaten Ali Bey'in dediğinin dışarısında herhangi bir şey yok. Bu, bir de motor açıp açabilir miyiz?
Solda.
Evet. Evet. Bu özelliği göstermem lazım. Arkadaşlar birçok arabada olmayan özellik bu arabada var. Amortisörlü kaput. Amortisörler var. Bu güzel bir özellik. Ee, şimdi aracımızın burada bir kazası var demişti Ali Bey. Burada
Plastik aksamlarda, ek, eklem yerlerde e, şeyler, plastik kaynaklar var.
plastik e, far ayağı kırılmıştı. Bu orijinal.
Far ayakları, tampon ayakları, çamurluklarla birleştiği yerlerde e, far, iki farın, iki farın da ayaklarında işlem var, plastik kaynak var.
Far değişmemiş.
Ama farları orijinal farları, yani mekanizmaları sağlam, beyinleri sağlam. E, herhangi bir yükseklik ayarlarında bir problem yok.
Tek değişen kaput. E, far ayağı zaten buradan da belli.
Evet.
Kırılmış, tamir edilmiş.
Evet.
Diğeri de aynı şekilde değil mi?
Evet. Alttan elbisler far ayarları, ayarları şeyli.
Far ayağında da kırıklık var burada. Tamir edilmiş.
Kaynaklı.
Zaten çok detaylı incelememize gerek yok. Ee, ekspere göstereceğiz. Eksper ona bakar. Burada yakında eksper var değil mi? Yakında Ereğli'de var galiba değil mi en yakın?
Burada yakında var. Ee, bir altı yedi kilometre Ereğli tarafında var. Ee, Ereğli iç tarafta merkezde yine birkaç tane eksper varmış. Ben bir özelleri biliyordum. Ama birkaç eksperimiz var Ereğli'de. Alaplı'da yok.
Arabamıza baktık. Arabamız Ali Bey'in dediği gibi. Şimdi e, daha fazla da incelememize gerek yok. Herhangi bir şey görmedik. İçine de bir bakalım. Arabanın içine de bir bakalım.
Kapıların hepsini açalım, ışık düşsün arabaya.
Kapılarımızı açalım.
Detaylı çıkın. Geç abi.
Evet, Megane'larda elektrikli koltuklar yok. Manuel ayarlama ayarlıyoruz. Kontak üstünde mi Ali Bey? Bir...
Ben de. Alışkanlık olmuş, üzerinden alıyoruz anahtarı.
Evet, arabamızın kontağı bu arkadaşlar.
Yanında bile olsa.
Bunlarda start stop yok.
Yok, hayır. Zaten boş paket. Arabada öyle bir fazla bir opsiyon yok.
Evet, bu giriş paketi, start stop üst paketlerde var. Evet, kilometremizde gördüğünüz gibi otuz dört bin sekiz yüz yirmi dört kilometrede. Evet.
Ortalama şu an sekiz nokta yedi.
Ortalama yakıt sekiz nokta yedi litre gösteriyor.
Bu tabii son dört beş bin, dört beş bin kilometrenin ortalaması.
Tabii şu anda
Bunu kendiniz istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz.
evet. Bir de zaten şu an aracımız L P G'li olduğu için bu doğru yansıtmayacaktır.
Evet.
Değil mi?
Yok, aşağı yukarı e, ben bunu sürekli L P G'de kullandığım için doğru gösterir. Ama e, bu otuz beş bin kilometrenin ortalaması değil. Son beş bin kilometrenin ortalaması.
Değil. Tabii tabii. Son beş bin kilometrede hiç sıfırlamadınız mı kilometreyi?
O yüzden yani hiç aklıma dahi gelmiyor benim. Ben arabanın yakıtını hesaplamadım daha önce hiç. Yakıtından memnunum. Yakıtı güzel. Ama öyle <laughs> çok detayına inmedim. Hesaplamadığım için sıfırlamadım daha önce.
Evet, bunlar e, bir altı benzinli motor var.
Evet.
Arabamızda bir altı benzinli motor var. beş ileri manuel vitesimiz var. Koltuklarda kılıf var. Ali Bey, kılıfları
Kılıfları isterseniz çıkartabiliriz. Koltuk yüzlerini görmek istiyorsanız. Bunlar aldığımdan beri kullanıyorum.
yok, belki siz aldığınızda takmıştınız değil mi bunları?
Evet.
Evet. Koltuklarda zaten güzel gözüküyor.
Pratikler zaten.
Bizim şu an çıkarmamıza gerek yok. Evet, pratik takmışsınız. Komple e, kapatmamış her tarafını. İstediğiniz zaman çıkarılıp makineye atılabilir, yıkanabilir.
Evet.
E, göğüste e, airbag açmıştı değil mi? Airbag açmıştı aracımız.
Evet.
O,
Direksiyondaki ve torpidodaki airbagler tekrardan tamir edildi. İşlem gördü.
bu airbag işlemli, tamirli.
Evet.
Bu zaten buradan çıkıyor. E, airbag'imiz burada, tamirli. Gördüğünüz gibi güzel yapılmış. Herhangi bir şekilde iz yok. Yeni gibi duruyor. Göğüs değişmedi ama airbag tamir edildi. Emniyet kemerlerini <clears throat> yaptırmış mıydınız Ali Bey? Emniyet kemerleri de patlıyor. Kazalarda emniyet kemerleri de patlıyor. Emniyet kemerlerini de yapıyorlar.
Vallahi eksperin görmesi daha iyi olacak. Şu an ben size ne söylesem yalan olur.
Evet, ona da ekspere bakalım artık. Eksper <clears throat> baksın. O zaman gidelim müsaitseniz ekspere gidelim.
Gidelim.
Bakalım, beraber gidelim.
Beraber gidelim.
Gidelim bakalım. Ekspere gidelim bakalım arabamızda ne var ne yok. Dediğimizin dışında bir şey var mı yok mu? Gidelim bakalım şimdi.
Ali Bey, yakıtı nasıl arabanın? Bu Megane'lar nasıl yakıyorlar?
Zaten bu arabaların en büyük tercih sebebi yakıtı. Yakıt olarak çok iyi. Çekiş olarak da yine e, benzin gibi çekişi de güzel. Tabii tam kuruşu kuruşuna yakıtını söyleyemem ama ben bunun bir deposuyla iki yüz ellinin altına düştüğünü pek görmedim.
Evet.
Yakıt olarak gayet iyi. Ee, uzun yolda sağdan.
Sağdan.
Uzun yolda üç yüzlere görebilir bir depoyla, L P G ile. Bu arada depon da gırtlağına kadar dolu benzinin. <laughs> O da benden sana hediye olsun.
Evet, bir depo L P G'yi de Ali Bey bize hediye etti.
Benzin, L P G değil.
Benzin de mi dolu?
Tabii.
Benzin dolu. Evet. Oo, çok iyi. Teşekkür ediyorum.
Ee, bizde aile komple şoför. O yüzden bizde depo doldurma hastalığı var. Hiç boş göremez.
L P G nasıl? L P G
L P G yine yarıdan fazladır.
yol çok iyi şu an tabii ama amortisörlerden falan herhangi bir şey gelmiyor. Ses gelmiyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Zaten bir sıkıntı yok arabanın yürüyeninde.
Hani ben arabada hani sürekli bir şey var mı yok mu diyorum ama bu hani arabayı tanıtmak açısından, siz yanlış anlamayın yani.
Anlıyorum. Ya bir ses geliyor olsa ben zaten takıntılıyım. Yani bu zamana kadar kalmazdı. Siz gelene kadar kesinlikle kalmazdı.
Araba ilana verileli bayağı olmuş. Ee,
Bugün yirmi ikinci gün yanlış hatırlamıyorsam.
normalde bu arabalar çok çabuk satılır diye biliyorum ben. Çok fiyat düşmediniz mi?
Fiyatı ben yüz elli beşten yazdım. İlk ilan fiyatı yüz elli beş lira. Ee, şu an benim galerici arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla da yani fiyatlı arabalarla ilgili bir problem var. Şu an herkes Tofaş, Alvea böyle kırk liralık, elli liralık, altmış liralık arabaların peşinde.
Evet.
Ee, pandeminin, pandeminin etkisi hala geçmiş değil araba pazarında.
İnsanlarda para yok.
Ondan olduğunu düşünüyorum. Yoksa bu zamana kadar ben de şaşırdım. Yani e, benim tahminim ilanı koyarken ben bu arabayı ilk hafta, en kötü ikinci hafta satarım diyordum. Dediğiniz gibi piyasada hala bir problem var.
Evet, insanlar alamıyorlar.
Şu anki fiyat,
Biraz fiyatlı arabalar alamıyorlar.
şu anki fiyat benim ilanı koyarken ki yani şu fiyatın altında vermem dediğim fiyatın beş bin lira altında.
Ee, zaten ben ilanları şu an ince-, incelediğimizde siz de zaten biliyorsunuz fiyatları.
Evet.
Ee, bu fiyatlara pert araçlar var, hasarlı araçlar var.
Ben de yani İstanbul dışında çok arabaya bakmıyorum, gitmiyorum yani. Çünkü gidiyorsun, bakıyorsun, araba istediğin gibi çıkmıyor. Dönüyorsun, geri geliyorsun, bir sürü masraf oluyor.
Şimdi o konular için aslında bir hizmet var ama e, pek tanınmıyor. Ben birkaç defa kullandım. Araba almak için değil de başka bir şey için kullandım. Vaktiniz dar olduğu zaman o bölgedeki yetkili arkadaşı yönlendiriyor.
Bakıyor.
İsterseniz ekspere götürüyor, isterseniz motor ustasına, kaportacıya götürüyor. E, Siz onun sadece yol masrafını karşılıyorsunuz. Raporları size gönderiyor. Eğer araba mal sahibinin söylediği gibi ise siz kaporanızı gönderiyorsunuz. O vatandaşın da ücretini artık iki yüz lira, üç yüz lira neyse onu da gönderiyorsunuz. Ya o bir günlük, iki günlük yola gitmemiş oluyorsunuz. Yolda para harcamamış oluyorsunuz. Vaktinizi harcamış, harcamamış oluyorsunuz. Güzel, güzel bir şey.
Evet, güzel bir şey. Şey de oluyor aslında. Şimdi mesela ben oradan size desem bir gidip ekspere gösterin bana atın desem, hani siz onu da yapabilirsiniz de şey var burada. Hani gözle görmek, canlı görmek farklı.
Elbette.
Canlı görmek istiyor insan yani böyle. Ee, çünkü siz yanlış anlamayın şimdi, e, birçok insan var, her türlü insan var. Yani öyle anlatıyorlar, böyle anlatıyorlar, on numara, e, bir gidiyorsun bakıyorsun dediği gibi çıkmıyor. Boşuna gitmiş oluyorsun. Ondan dolayı en güzel işte canlı gözle görmek böyle.
Aynen öyle.
Biraz basalım arabaya.
Yollar virajlıdır burada. Fazla bir şey basamaz.
Evet, L P G olmasına rağmen çekişi gayet güzel. Bunlar da L P G'de e, güç kaybı oluyor mu Ali Bey? Biraz benzine göre.
Ben Eko'ya çekmediğim sürece bir güç kaybı yaşamadım. Ama arabayı çok uzun sürede benzinde kullanmadığım için çok öyle karşılaştırma durumum olmadı. Tamam, rampalarda biraz fark ediyor ama rahatsız edici bir fark değil. Çünkü aradaki yakıt tasarrufu onu epey bir telafi ediyor. Kabul ettiriyor kendini.
Evet.
Öyle hız merakım yok.
Hız bizim de yok.
Kimseyle, kimseyle yarışmak gibi bir <laughs> çabam olmadı bu zamana kadar.
Yok, hız, hızdan değil de mesela şimdi gidiyorsun, e, binmişsin, valizleri almışsın, memlekete gidiyorsun.
O yüzden
Yokuşta e, mesela araba bayılıyor. Yani öbür arabalar geçiyor gidiyor, e, senin araban bayılıyor. İşte o zaman insan ya benim arabam niye gitmiyor diyor yani. Yoksa hani hızdan dolayı değil.
yok, yani araba ağır bir araba değil.
Ama
Zaten öyle rampalarda seni vites düşürecek duruma getirmiyor. Hafif bir araba yani e, kilo olarak ideal. Aşağı yukarı bin üç yüz kiloya yakın tüple beraber, simitle beraber. E, üzerindeki yolcuyla beraber bir buçuk tonu geçmiyor.
zaten
Rampalarda, rampalarda problem yaşatacak bir ağırlık değil.
Zaten bu Megane'lar Türkiye'de çok tutuldu. iki bin on altı yılında çıktı.
Evet.
Ee, yani çok tutuldu. Şu anda çok satılıyor.
Üzerindeki motor aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört yaşında bir motor. Renault'un ta Megane birden beri kullandığı bir motor. Çok tutan, e, ideal bir motor olduğu için ufak tefek ufak tefek değişiklikler yapmışlar ama e, ana gövde olarak, blok olarak neredeyse yirmi beş sene öncekiyle yirmi dört sene öncekiyle aynı motor.
Çok tuttuğu için de. Kasayı da değiştirmiyor zaten Renault. Bu Megane'ın ilk kasasıyla son kasası şu anda aynı. Hafif makyajlar yapıyor. Kasayı değiştirmediler.
Belki zamana ayak uydurmak için ufak tefek değişiklikler yapıyorlar ama dediğiniz gibi güver, güvercin yine güvercin.
Evet, komple bir değişiklik yapmıyorlar.
Yavaşlayabiliriz. Çok uzakta değil. Sağa yavaş yavaş yanaşabiliriz.
Otoraporu aradım ben. Onun yerini biliyor musunuz?
Bakalım.
Az önce onlarla konuştum fiyatlarla.
Ben sadece burada özeller var sağ tarafta. Onu biliyorum.
Hepsi özel zaten bunların.
Özeller.
Ha, özeller. Özel deyince ben özel anladım.
Ee, otorapor mu dediniz?
Evet, zaten orada çok büyük bir yer değil. Boşuz da şu an yerde.
Ereğli. Onların yeri petrolün arkasında.
Ha, burası özel.
Hı hı.
Evet.
Gülüç sahili. Isuzu servis.
Otorapor şurada yazıyor, bu şeyi de var. Ama bu reklam herhalde.
Evet.
Otorapor şurası.
E tamam, burası zaten özeller.
Burası değil mi? Ha. Bir girin bakayım konumdan, burası mıymış otorapor? Başka yoktur herhalde.
Zaten Gülüç sahil bulvarı diyor. Burası yani. Ben de burayı bir göz gezdirdim de.
Evet.
Ya bildiğim burada başka bir eksper yok yani Gülüç'te.
Evet arkadaşlar, Eksper'e geldik. Bakalım aracımızı baktıralım.
Burada kalsın.
Burada kalsın, evet.
Onlar içeriye alırlar.
Evet arkadaşlar, arabamızı Eksper'e gösterdik. Ee, Eksper'de Ali Bey'in dediği gibi, e, dediğinin dışında birkaç parçada e, Ali Bey'in de bilmediği şeyler oldu. Onun dışarısında, onun dışında herhangi bir şey çıkmadı. Kaportada e, zaten söylemişti. Hepsi aynen öyle çıktı. Kaportanın dışında e, birkaç şey çıktı. E, kartelde biraz yamukluk var hafif, e, bilmediğimiz.
Marşpiyer var.
Marşpiyel'de, e, sol marşpiyelde biraz boya var. E, ondan haberi yoktu. Kendisinin de yoktu zaten, bizim de yoktu. Onun dışarısında dediği şeyin herhangi bir şey çıkmadı. Yani dediğinin dışında herhangi bir şey çıkmadı. Motorda herhangi bir sıkıntı yok. Kaportada herhangi bir sıkıntı yok. E, aynen konuştuğumuz gibi, konuştuğumuz gibi çıktı.
Ee, şimdi bunların sonucu olarak Ali Bey arabaya yüz kırk sekiz buçuk yazmıştı. Ee, biz de onun üzerinden pazarlığımızı yapalım, bitirelim. Sonra da gidelim satışını alalım eğer anlaşabilirsek. Ee, Ali abi e, ne diyorsun şimdi? yüz kırk sekiz buçuk yazmıştın.
Abi pazarlık sünnet.
Söz sizde şimdi.
Buraya kadar kalktınız, geldiniz. Yani o kadar size yardımcı olacağız fiyatta.
Evet.
Senin, senin aklında bir fiyat var mı? Şimdi bana bir fiyat söyle, ben sana olur diyeyim, olmaz diyeyim.
Vallahi açıkçası yani benim aklımdan geçen şimdi siz zaten uygun bir fiyat yazmışsınız gerçekten.
Yardımcı olayım. Evet.
Ee, düşük uygun bir fiyat yazmışsınız yani. Benzerlerine göre uygun yazmışsınız. Biz de kalktık İstanbul'dan buraya kadar geldik. İstanbul'da da birçok araba vardı. Ee, biraz uygun yazmışsınız. Ee, çok fazla bir fiyat indirim beklemeyeceğim yani. Çok fazla bir fiyat indirim beklemeyeceğim. Ee, yani yüz kırk sekiz buçuk yazmışsınız. Onun üzerinden yani yüz kırk iki yüz kırk üç yapabilirseniz bizim için uygundur yani.
Abi benim aklımdaki rakam yüz kırk beşin altında asla vermek yok. Hiç uzatmaya gerek yok. Tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Ben size aklımdaki fiyatı söyleyeyim.
Evet.
Zaten arabadan memnun kaldım. Gördünüz, kendiniz söylediniz.
Evet, kullandık, gördük.
Piyasasının da altında uygun bir fiyat olduğunu söylediniz. Ben size yine yardımcı olayım. yüz kırk beş lira benden yana, işim rahat olarak ben size arabayı teslim ederim.
Tamam, ben de sizi çok zorlamayacağım. Yani e, yüz kırk beş. Ben biraz daha aşağısı olur mu diye düşünüyordum ama e, yüz kırk beş benim için de uygundur. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Ali abi arabayı sattınız.
Herkes.
Arabayı aldık. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Vallahi mutluyum desem yalan olur. Üzgünüm desem yalan olur. Ne diyeyim? Hiç sen araba sattın mı? Satmışsındır.
Sattım araba, evet.
Ee, o zaman beni biraz anlaman lazım.
Ben de Getz arabamı satmıştım. Çok kullanmıştım. Çok temizdi. O zaman biraz üzülmüştüm açıkçası.
Ee, iki senedir bizim bütün kahrımızı çekiyor bu araba. Biraz üzülüyoruz tabii.
Ondan da herhalde
İnşallah, inşallah ikimize de hayırlı olur ama yine de.
ay inşallah. Ondan dolayı herhalde sıkı pazarlık yaptınız. Ben biraz daha bekliyordum inmenizi ama hiç düşmediniz böyle.
Pazarlık, pazarlık derken abi piyasası bellidir yani, onun altına üstüne çok çok inmez.
Düştünüz ama.
Gerçekten sıkışırsın, ihtiyacın olur, o para acil lazım olur. Pazarlık o zamanlarda devreye girer ama ben şimdi bu arabayı hemen satıp bu parayı şu an hemen bugün değerlendirmeyeceğim. Ama bir ay sonra olur, ama iki ay sonra olur.
Yine de bence değerini buldu yani.
Açıkçası açıkçası zaten ben de çok fazla bek- düşmenizi beklemiyordum. Yani uygun yazmışsınız.
Evet.
Yani gidebileceği fiyat yazmışsınız. Çok fazla pazarlık aralığı bırakmamışsınız. Ee, yani yazdığınız fiyata gitsin diye çok da bek düşmeni, düşmenizi beklemiyordum zaten ben de. Benim için de uygun oldu. Yani pahalı aldım demiyorum. Sizin için de inşallah gönül rahatlığıyla memnun olursunuz. Arabanın arkasından bakmazsınız.
İnşallah ikimizin de yüzü kara çıkmaz inşallah.
İnşallah bakalım. Arkadaşlar arabamızı aldık. İstanbul'a dönüyoruz. Megane dört. Arabamızın alım serüvenini yakında kanalımızda yayınlarız. Kanalımızda yayınladıktan sonra da arabamızı inceleme videosunu da daha sonra, detaylı inceleme videosunu daha sonra kanalımızda izleyebilirsiniz. Bu videomuz burada sona erdi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.